Bir fırtınaydı düşlerimdeki kaygının nedeni. Beni tarumar eden bir uğultuydu hayallerimdeki kaygının sebebi. Önce aşka anlam yükledim. Daha sonra ağır bir ayrılık yükünü sırtladım. Geçmişten hiçbir şey almadan geleceğe yeni sayfa açtım. Kırıldım, döküldüm. Seni sessizce içimde yaşadım. Tabii ki hep sevdim seni. İşte o yüzden çok yandım. Durup durup yokluğuna ağladım. Kayıp şehirlerde kendimi kaybettim. Küf tutmuş acıları sırtlayıp mutsuzluğa yelken açtım. Hep ıslattı kaygılı yağmurlar beni. Hep üşüttü ellerimi umarsız sabah yelleri. Kimse bilmedi, düşünmedi bendeki deli fırtınaları. Hüzün hep koynumda uyudu. Hasretin iliklerime kadar işledi. Bitmedi yine de yürek sızım. Yokluğunu bir türlü üzerimden atamadım. Dinmedi kalp ağrım, inan ki çok yalnızım. Söyle şimdi bana, söyle ben ne yapayım? Kendimsizliğe mi yanayım, yoksa sensizliğe mi? Bakışlarımdan anlaşılır neden acı çektiğim. Durup durup sonsuz boşluklara dalıp gitmelerimden hissedilir ne derece yandığım. Her hıçkırığa boğuluşumda duyulur çaresiz ve kimsesiz kalışım. Ve senden bilinir sana nasıl aşık olduğum. Kalabalık yalnızlığıma dert yanmaktayım. Sevda pınarlarım kurudu. Ona üzülmekteyim. Çok zaman oldu. Çok zaman geçti. Geçti sandığım ne ızdıraplar var hala karşılaştığım. Umutları zaten tükettim ben. Şu an ödediğim bedelden nefes çalıyorum. Benden çok şeyler gitti. Neler eksildi ben onu boş verdim. Ayakta durmaya uğraşıyorum. Ve dışa vuran iç yangınımı söndürme mücadelesi veriyorum. Eksilen yanlarım var, eksilen taraflarım. Neler yaşadım ve neler kaybettim. Ağrıyan yanlarım var, acıyan yanlarım. İşte yaşattığın ve hala yaşadığım türlü türlü kederlerim. Ve bir o kadar da yarım kalan heveslerim.